Arkadaşlar, evet, canlılarımızı gidip aldım. Dediğim arkadaştan. Şu an bu kabın içinde her şey. Şimdi onları bu kurduğumuz yeni paludaryuma aktaracağım. Besmele ile. Şimdi açalım. Bakın bunlar izopodlar. Yani namı değer Türk ismiyle tespih böceği. Şöyle dondurulmuş kurtlarımız, solucanlarımız var yem olarak. Bakın bu erkek. Bu da dişim. Arkadaş ilkten dişiyi sal dedi. Bismillah. Zımbalamış. Kaçmasınlar diye. O yüzden keseceğiz. Bunu da zımbalamış. Bunu da kestim. Burada da gene küçük o böceklerden var. İlkten bunları at dedi. Bunları bir atalım. Evet, hepsini zımbalamış çocuk. Sıkıntı olmasın diye onları kesiyorum o yüzden şu an. Bu yemleri, bu da dondurulmuş karides. Bu da kurt. Bu yemleri kaldıracağım. Şimdi vermeyeceğim. Bakın kaçmadan bunları dökelim.
Hepsini döktüm. Burada başka bir şey kalmadı. Şu büyük izopodları atma demişti. Bunları çoğalt demişti. Ama benim şu an yerim yok. Onları tutacağım. Evet, bu küçük olanları döküyorum içine. Bunu da komple boşalttım. Şimdi biraz daha zoom yapacağım. Çünkü şimdi canlıları koyacağım. İlkten dişiyi koy dedi bana. Bismillah. Bakın açtım. Görüyorsunuz. Şöyle ışığın altında göstereyim. Evet, dişiyi şu an saldım. Az bir şey bekleyip erkeği de salacağım. Bakın kaçıyor şu an dişi. Şimdi erkeği de salıyorum. Sakin. Evet, erkeği de attım. Hemen kaçtı erkek.
Arkadaşlar bunlar da izopodlarımız. Bunların türü Dairy Cow. Bu e, çok her yerde bulunan bir tür değil. Ben şimdi bunlara da e, çok daha büyük bir yaşam alanı yaptım. Onun videosu da gelecek tek izopod serisi olarak. Bunlar canlı yem aslında. Evet, dairy cow'larımıza bu şekilde bir yer yaptım. Yani biraz daha toprak koydum. Yükselttim toprağı daha rahat gömülsünler, içinde yuva yapsınlar diye. Ama bunları dediğim gibi tek bir seride çok daha büyük bir alana özel yer yaptım. Çünkü bunları bulmak çok kolay değil ve bunları üretebilmek çok zor değil. Şartları doğru karşılarsanız kendi kendine ürüyorlar. Bunun videosu tek olarak gelecek arkadaşlar. Şimdilik bunu bu kabın içindeler. Bu arada şimdi ben şimdi canlı yem vereceğim. Bir iki tane izopod atacağım içine. Çünkü bu vampir yengeçler çok narin canlılar. Her şeyi yemiyorlar. Geceleri aktifler, gündüzleri hiç çok çıkmıyorlar. Yani aldığımdan beri inanın seyir zevki yaşayamadım fazla. Biri sağ arka, biri sol arkaya böyle koyuk yaptı. Gömdüler kendilerini. İçinde böyle yuvada takılıyorlar. Ama gece bir gün kalktım, flash, telefonun flaşıyla bir bakayım dedim. İkisi de aktifti. Yani harbiden gececiller. Karanlıkta daha aktifler. Haberiniz olsun.
İzopodları da e, elimle almayayım dedim. Bir cımbız tarzı bir şeyle alayım dedim. Bir türlü yakalayamadım. E, çok hızlı kaçıyorlar. En sonunda elimle alıp attım bir iki tane. E, videoda yazdığım gibi bu gözlemle ilgili video çekeceğim bir tane. Yaklaşık on dakikalık falan. Çünkü e, çok da beklediğim gibi canlılar değil. Çok ilginç canlılar. Yani bilginiz olsun istiyorum. Çünkü diğer beslediğimiz canlılara hiç benzemiyor. Yani gündüzleri çok bir şey yapmıyorlar. Dediğim gibi kuru yeme çok gelmiyorlar. Çok az didikleyip bırakıyorlar. Genelde canlı böcekleri yiyorlar. Yani biraz bakılması zor aslında. Zahmetli bir hayvan. O yüzden size ayrıyetten ayrıntılı bir bakım videosu çekeceğim. Son kısımda biraz hızlandırma yaptım. Çünkü böcekleri yakalarken çok biraz vakit kaybı oldu. Arkadaşlar, Vampir Yengeç Paludarium video serimizin de son ve dördüncü bölümüyle e, kapatıyoruz. Bir dahaki video dediğim gibi izopodların yaşam alanını büyütme ile ilgili olacak. Onları kendimiz çoğaltmaya çalışacağız. Hatta doğadan da izopod topladım bir iki tür. E, ormana falan gidersem daha değişik türler de bulmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.